Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kısır yapacağız arkadaşlar. iki su bardağı bulgurumu kabıma aldım ve üzerine çıkacak kadar kaynar su koyuyorum. Bulgurumu yıkayacağım bu şekilde arkadaşlar. Sallayalım. Bulgurumuzu bu şekilde yıkıyorum ve bu suyu süzeceğiz. Bulgurumuz bu şekilde hem yıkanmış oluyor hem de ıslatmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi suyumuzu iyice süzelim. Bulgurun suyunu iyice süzdüm. Kapağını kapatacağım. Sıkı sıkı kapatmamız gerekiyor. Buharıyla, kaynamış suyla yıkamıştık bulgurumuzu. Buharı, buharıyla bulgurumuz yumuşasın. Şimdi yeşilliklerimizi doğramaya geçiyoruz. Bir tane soğanımız var. Soğanımızı yemeklik doğrayalım. Evet arkadaşlar, bir tane iri doğradığım soğanı tavama aldım. Şimdi soğanımızı kavuracağız. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ koydum ve bu soğanımızı bir güzel kavuralım. Soğanımıza bir yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz ve salçamızı da soğanımızla beraber bir güzel kavuralım. Evet, salçamızla soğanımızı kavurduk. Bu hazır. Şimdi yeşilliklerimizi doğramaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bir tutam maydanozumuz, beş altı dal yeşil soğanımız ve böyle beş altı dal da marulumuz var. İnce ince bunları doğrayacağız. İstediğiniz yeşillikleri de kullanabilirsiniz. Marul doğramayabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Ben şimdi üçünden evde olan malzemelerle yapabilirsiniz. Şimdi soğanlarımı ince ince doğruyorum. Yeşil soğanımızı doğradık. Şimdi maydanozumuzu da ince ince doğrayalım. Marulumuzu da doğradık. Yeşilliklerimiz hazır. Şimdi bulgurla buluşturmaya geçiyoruz. Şimdi kısırımızı yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bulgurumuz nasıl tel tel, hiç yapışmadı, bir çok hamur haline gelmedi. Gördüğünüz gibi tel tel ayrılıyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle tuzumuzu ilave edelim. Tabii ki tuz, baharatları damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir tatlı, bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Bir tane limonu sıktım. Limonumu da ilave ediyorum. Ve şimdi baharatlarımız karabiber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, baharatlarımı ilave ettim. Şimdi kavurduğumuz soğanımızı ilave edeceğiz. Salça ve soğan kavurmuştuk. Bunu da ilave edelim ve karıştıralım.
Evet arkadaşlar, elimin lezzeti geçsin. Şöyle elimi ben kısırıma daldırıyorum ve bir güzel karıştırıyorum. İnanın daha güzel, daha lezzetli olacaktır. Evet, bu şekil karıştırdım. Baharatlarımı, soğan, salça karışımımı şimdi doğradığım marul, maydanoz ve yeşil soğanımı da ilave ediyorum. Onlarla da bir güzel harmanlayacağım. Mevsiminde değiliz arkadaşlar. Salatalık, ince ince doğranmış domates de katabilirsiniz. Dediğim gibi her şeyi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz baharatlarını. Evet.
Ne?
Bir miktar daha yağ ekleyeceğim arkadaşlar ben. Evet. Soğanımızı kavurmuştuk. O yağdan hariç biraz daha yağ ekledim. Gördüğünüz gibi harika, çok güzel bir kısır yaptık bugün sizlerle arkadaşlar. Evet, kısırımız servise hazır. Kısırımız servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni yapmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Daha yeni yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.